Bir dakika.
Ne yapıyorsun?
He. Başlattım beyler yayını.
Oğuz. Oğuz.
<sighs> Acaba kimler gelecek canlı yayına?
Oğuz.
Çok merak ediyorum.
Oğuz.
Berke onu deme kanka, canlı yayındayım.
Oğuz. Hayır, onu demeyeceğim.
Dede. Efendim efendim efendim.
Oğuz.
Efendim. <laughs> Maksat kötülük olsun. Şey yap. Söv bana.
YouTube beni duyuyorsan şu an sana bir şey söylemek
Oğlum yayınımı izleyin hadi.
O nasıl?
Ee, Göktuğ sana bir şey.
Oğlum Brawl Stars'a gelin. Abi Brawl Stars'a gelir misiniz?
Hayır ben şu- YouTube YouTube bunu görüyorsan sana bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Senin bu arada şaka yaptım, lütfen banlamayın.
Ya oğlum.
Bu arada şaka yaptım gerçekten bir şey, lütfen banlamayın.
Tamam, sunucudan banlıyorum hemen seni.
<laughs>
Sunucudan banlıyorum hemen.
Vallahi şaka yaptım, bakın bakın.
Olmaz ya.
YouTube şaka yaptım, bakın banlamayın beni şimdi.
Oğlum, oğlum.
Şaka yaptım.
Bir, bir kullanıcı izliyor, o da benim.
Göktuğ, Göktuğ'u banlayın, beni banlamayın.
Lütfen izleyin. Oğuz lütfen izle yayınımı. Evet arkadaşlar. E, bir dakika. Oğlum ben de çıktım yayını izlemekten.
Kesiyorum arkadaşlar. <laughs>
Yağız izliyor. Kanka otuz F P S bu arada. Yayını.
YouTube. YouTube. Beni duyuyorsan
Ha, yok yok tamam bir şey yok.
Hadi. Ya abi.
beni seviyorum.
Beyler, beyler iki üç oyun oynayalım bak zaten. Canlı yayındayız.
Oğlum.
iki üç oyun oynayalım bari. Kim izliyor lan yayını?
Sene şey
Eee...
Maske oyuncuya da.
istiyormuş.
Maskeli oyuncuya da. Oğlum abone ol olmayı unutmayın kanka. Olmamayı unutmayın yazdım ben orada. Maskeli oyuncu kanallarına, oyuncu kanalına
Oğlum abone olmayı unutmayın yazmışsın.
kanalına abone olmayı unutmayın.
Sene birden bir elli bin sene birden bir elli bin kişi geliyormuş.
Bu kanala abone olun bak. O çok iyi bir kanal. Ee, başka kim izliyor? üç kişi izliyor şu an. Bu arada izlenmesi şu ana göre bayağı fazla.
Berke izliyor.
Anne yayındayım, izler misiniz?
<laughs>
<laughs>
Neye gülüyorsun?
Bir dakika arkadaşlar, sunucumuza gelmeyi unutmayın bu arada.
Yağız.
Arkadaşlar e, yorum bir dakika olsun diye yaptım.
Abi kim izliyor yayını? Oğlum, oğlum yayın izliyorsunuz bari like atın ya.
Lan yayın dondu.
Yayın izliyorsunuz bari like atın ya.
Oğuz.
Arkadaşlar merhaba.
Oğlum yayın izliyorsunuz bari like atın ya.
Oğuz. Oğuz. Oğuz.
Göktü bitirdin mi?
Oğuz.
Göktü bitirdin mi?
Oğuz.
Neyi?
Oğuz.
Ya ne?
Oğuz.
Ne yapıyorsun?
Nedir canım?
Oğuz. Oğuz. Oğuz.
Hı? Hı.
Oğuz.